Şimdi, haberci rüyalar var.
Haberci rüyalar var mıdır?
Şu. Ama dediğim gibi bunlar nettir. Mesela Allah korusun ama deprem veyahut bir durumla ilgili ön bilgi gelebilir tabii ki.
Hı hı.
Ama bu nettir. Yani böyle yorumlamaya açık değildir. Net bir şekilde görür tabii.
Net mi gelir haberci rüyalar?
Anlarsınız onu. Ama onun dışında ötekini yorumlamak e, hem sembol ilmine çok hakim olması, yani okuyanlardan, şimdi ben bilemiyorum ki kim okuyan kim okuyan değil.
Hmm.
Okuy ama hayır yorumlayacak, hayırla konuşacak birini arıyorsanız o kişi siz kendiniz de dersiniz. Aa ne kadar güzel. Mesela yılan gördüm diyor. Ama sen yılanın şifaya e, sebebiyet veren, aslında şifa ile sembolize edilen bir sembol olduğunu, bir cennet haycanı olduğunu bilmezsen yılanı zehir olarak, kötülük olarak yorumlarsın. Ama yılan şifadır mesela.
Hmm.
Mesela şimdi bir örnek, bir örnek mesela. Nereden baktığınla ilgili. O zaman nereden bakan kişiyi de bulmak çok önemli. Yani doğru yorum yapabilmek rüyalarda çok çok önemli. Zaten diyorum ya, yatıp uyuduğunu yorumlatma. Yaşadığın hayatın içerisindeki mekanizmayı okut. İşte bu gerçek rüya.